Deniz Ali. Gidiyor mu araba? Dene bakalım. Ay geri geri gitti. Sür. Hadi sür. Ay gene geri geri gitti. Hadi. Gitmiyor mu bu araba? İleri gitmiyor mu? Hep geri mi gidiyor? Neden acaba? Hı?
Gel hadi gidelim.
Neler oluyor?
Ön yap. Orada bir vites yap, ona ön yap.
Ben de geldim senin yoluna. Ben de onunla geldim. Ben de arabayla geldim.
Anne.
Anne.